Sol tarafım, sol tarafım buz kesiyor. Sanırım soğuk aldım biraz. Ne bir nane limon ne de bir sıcak çorba geçirecek kadar basit değil. Kalbin soğuk aldı mı sevgin üşür, güvenin üşür ve kimse bir daha kolay kolay ısıtamaz. Bir zaman kıyamadığın insanın şimdi içinde ölmesini beklemek ne tuhaf değil mi? Ve başardın da ben yaşatmak isterken seni delicesine sen içimde ölmeyi başardın. İnsanlar onları unutamadığımız için yazdığımızı sanıyorlar da biz ölülerin arkasından konuşmayı seviyoruz, bilmiyorlar. Ben bana hiç gelmeyen birinin bir başkasına gidişini seyrettim. Peki bunu size nasıl izah edeyim? Ve sonra ne oluyor biliyor musun? Zor zamanlarını tek başına atlatabiliyorsan bir başkasına da ihtiyacın kalmıyor.